Merhaba arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz yepyeni bir video ile daha karşınızdayım Umarım videolarımı beğenip kanalıma izlemeye hmm. devam edersiniz Yeni hayatımla Türkiye'mizde devam eden herkes sancı onu izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış ve başarılı sevdiğiniz oyuncularından çok güzel yepyeni kaleleri sizlerle izledilerim seni özel olarak topladım Umarım topladığım kalelerin hepsini beğenip kanalımıza izlemeyi devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızda açıp videolarımızı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsanız değerli izleyiciler. Umarım her zaman bizimle kalırsınız. Sizleri çok seviyoruz değerli izleyicilerim. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.